Mefhari mevcudat Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa ra salavat. Allah adın zikredelim evvela, vacip oldur cümle işiter kula. Allah adın her kim ol evvel ana, her işi asan eder Allah ana. Allah adı olsa her işin önü, her gizem ter olmaya anın sonu. Her nefesinde Allah adın dimüdam. Allah adı ile olur her iş tamam. Bir kez Allah dese aşk ile lisan, dökülür cümle günah misli hazan. İsmi pakin pak olur zikreyleyen, her murade erişir Allah diyen. Aşk ile gel şimdi Allah diyelim, derd ile gözyaşı ile ah edelim. Ola ki Rahmet kıla ol padişah, ol Kerim, ol Rahim, ol İlah. Birdir ol birliğine şek yoktur. Gerçi yanlış söyleyenler çoktur. Cümle alem yok iken ol var idi. Yaratılmışdan vani cebbar idi. Var iken ol yok idi insü melek, arş-ı ferşü ayı gün hem nuh felek. Sun ile bunlar ol var eyledi, birliğine cümle ikrar eyledi. Ol dedi bir kere var oldu cihan. Olma derse mahvol ol dem hemen, aman ya Rabbel alemin. O kadar çoktur günahım, haddini fehmeyleme. Rahmetin deryası ondan çok büyüktür, gam yemem. Yakma ya Rabbi cehennem ateşinde mücrimem. Affet Allah'ım bizi, mahdum didar eyleme, aman ya Rabbel alemin. Barine hacet kılan söz çok, birdir Allah Andan artık ilah yok. Pes Muhammed'dir bu varlığa sebep. Sıdk ile anın rızasın kıl talep. Ey azizler, işte başlarız söze, bir vasiyet kılar illa size. Ol vasiyet ki direm her kim tutar, mis gibi kokusu canlarda tüter. Hak Teala rahmet eyleye anam, kim beni ol bir dua ile anam. Her ki diler bu duada buluna, Fatiha-i Hasan'iden ben kuluna. Mevlidin müellifi Süleyman Çelebi Hazretlerinin ruhu için ve kâfe-i ehli iman ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.